Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizler için sevilen oyuncu Hazal Subaşı'nın yepyeni görüntülerini getirdik. Bildiğiniz üzere Hazal Subaşı Çukur dizisinden Rıza Kocaoğlu ile aşk yaşıyor ve birlikte Bodrum'da tatil yapıyorlar. Hazal Subaşı bu yaz Instagram'da çok aktif ve tatilden yepyeni fotoğraflarını fanlarıyla paylaşıyor. Hazal Subaşı fanları için ben de onların aşk dolu fotoğraflarını yayınlıyorum. İşte arkadaşlar, merak ettiğiniz görüntüler sizler için kanalımda. Arkadaşlar onu da belirtelim ki Çukur dizisinin çekimlerine çok az kaldı ve Hazal Subaşı'nın tatili artık bitmek üzere. on altı Ağustos itibariyle artık Çukur dizisinin çekimleri başlayacak ve sizlere setten birbirinden güzel fotoğraflar paylaşacağım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve anında videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.